Merhabalar arkadaşlar, Coin Bulucu kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bu yayınımızda sizlerle birlikte İzdemir Enerji'nin teknik analizine bakacağız. Bakın, İzdemir Enerji'de iki tane önemli yatay destek direnç bölgemiz vardı. Bir tanesi kırk beş T L'den geçiyordu. Bu bölgenin kırılmasıyla birlikte fiyatların otuz iki T L'lere düştüğünü gördük ve otuz iki T L'nin üzerinde de kalıcılık sağlayamayınca dip bölgesine doğru indi. Şimdi İzdemir Enerji yirmi altı Aralık iki bin yirmi üç tarihinde görmüş olduğu dip noktasından sonra güçlü bir tepki verdi ve burada piyasaya arz edildiği tarih ile yirmi altı Aralık tarihini birleştirip bir yükselen trend çizmiştik ve bu trendimiz de dört Nisan tarihinde ve üç Nisan tarihinde test edildi. Buradan güçlü bir tepki aldığını görüyoruz. Bundan sonra İzdemir Enerji'de grafiklerin bana gösterdiği dip çalışmasının artık tamamlandığı, dip bölgelerin İzdemir Enerji'de görüldüğü, bundan sonra aşağıdaki destekleri kırmak yerine yukarıdaki dirençleri aşmasını şahsen bekliyorum. Fiyatlar da yirmi beş nokta elli aşağı yönlü kırılmadıkça İzdemir Enerji'nin ilk hedefi otuz iki buçuklar olacaktır. otuz iki otuz iki buçuklara doğru gidiş biraz sancılı olabilir. Hemen hızlı hareket etmeyebilir. Bu bölgeye kadar piyasa yapıcı yatırımcıları biraz daha yoracaktır. Biraz daha aşağı yukarı hareketlerle genel itibariyle yön yukarı olup ama gün içerisinde aşağı yukarı hareketlilikler olabilir veya bir gün artı bir gün eksi kapatabilir ve bu haliyle otuz iki otuz iki buçuğa doğru gidebilir. Bu süreç tamamlandıktan sonra fiyatlar otuz iki buçuk T L'nin üzerine attıktan sonra kırk beş T L'ye daha hızlı gideceğimizi düşünüyorum. Artık dip çalışmasının İzdemir Enerji'de yirmi altı Aralık tarihinde oluştuğunu ve yirmi üç T L'lerin artık dip oluşturduğunu, bundan sonra genel yönün yukarı yönlü olması gerektiğini şahsen düşünüyorum. Yatırım yapacak arkadaşlar veya yukarıdan maliyetlenen arkadaşlar buralardan alsalar dahi şunu unutmayacaklar. yirmi beş buçuk aşağı yönlü kırılmadıkça bu bölgeye kadar düşüş olursa normal karşılanmalı ve alım fırsatı olmalı. Ancak yirmi beş nokta elli aşağı yönlü kırılırsa fiyatlarda daha sert baskılanma olabilir. Yani tekrardan yirmi üçlerin test edilme ihtimali olabilir. Şahsen benim böyle bir beklentim yok. Genel itibariyle yönün yukarı yönlü olmasını bekliyorum. otuz iki buçuklara doğru giden yolculukta aşağı yukarı baskılanmayla gitmesini, otuz iki buçukların kırılmasıyla birlikte yükseliş mumlarının boyunun biraz daha artmasını ve kırk beş T L'ye daha hızlı gelmesini şahsen bekliyorum. İzdemir Enerji'de iki tane önemli hedef noktamız var. Buraların garanti hedef noktaları olduğunu, kırk beş T L'nin üzerinde ise çok daha sert hareketliliğin oluşabileceğini şahsen düşünürüm. Ama Şu an adım adım gitmek lazım. Kimseye hayal satmamak lazım arkadaşlar. İzdemir Enerji piyasaya çok sert bir giriş yaptı. Sonrasında aynı sertlikte düştü ve baskılanan bir hisse senedi olduğunu görüyoruz. Adım adım gitmek daha doğru olacaktır. Bakın otuz iki buçuk T L'lere doğru bir hareket bekleyeceğiz. Buralarda aşağı yukarı satış olabilir. otuz iki buçuk T L'lerin üzerinde tabii ki otuz altı buçuklar var ve burada kırk T L, kırk bir T L önemli bir direnç bölgesi, bu gördüğünüz bölge var. Aynı zamanda psikolojik direnç bölgesidir. kırklar, elliler, yüzler bir psikolojik direnç özelliği de vardır. O yüzden hemen bir anda uçup kaçmasını beklemiyoruz. Ama önümüzdeki vadede kademe kademe ben bu hareketliliği kırk beşlere kadar gitmesini şahsen bekliyorum. Görüşlerim de bu şekilde. Lütfen yayınları yatırım tavsiyesi olmadan dinleyelim. Lütfen yayınlardan bir şeyler öğrenmeye çalışalım. Finansal okuryazarlığımızı geliştirmeye çalışalım ve kendi öğrendiklerimizle cebimizdeki parayı kendimiz yönetmeye çalışalım. Coin bulucu böyle dedi diye lütfen kimse yatırım yapmasın. Herkes kendi kararlarıyla kendi yatırımlarını yönetsin arkadaşlar. Toparlamak gerekirse İzdemir Enerji'de bakın burada dip görülüyor. Sonraki dip aynı zamanda yükselen trendin destek noktasına geliyor ve yükselen diplerin oluştuğunu görüyoruz. Bundan sonra beklentimizde yükselen tepelerle birlikte fiyatların daha yukarı seviyelere gitmesi şeklinde olacaktır. Yayınlara olan ilginizden ve teknik analizi öğrenmeye olan çabanızdan dolayı hepinizi tebrik ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Zira sizler bu yayını izledikten sonra abone oranlarına bakıyoruz, beğenme oranlarına bakıyoruz. Talep varsa, beğeniliyorsa daha sık İzdemir Enerji teknik analiziyle burada görüşüyoruz. Hepinize bol kazançlar diliyorum.